Günaydın. Bugün 23 Mayıs Perşembe. Artık İtalya ana karasını dümen suyumuzda bırakıyoruz. Rotamız Kefalonya. Yaklaşık 210 millik bir yolumuz var. Kısmetse yarın öğleden sonra varacağız. Oltalarımız suda, gelen giden henüz bir şey yok. Onun dışında her şey yolunda. Dün gece uyuyamadık sallantıdan. Henüz rüzgar yok ama birazdan yaklaşık bir saat sonra filan güneyden rüzgar bölgesine gireceğiz. Güneyden esmesini bekliyoruz. Enzo uyarmıştı bu bölgede katabatik rüzgarlar olabilir diye. O yüzden camadanlı çıktık. Birinci ana yelken ikinci camadanda, Cenova'da birinci camadanda olarak çıktık. Biliyorsunuz katabatik rüzgarların etkisi dağ boyuyla doğru orantılı. Yani yaklaşık denizi 9 katı etkiliyor. Demem o ki dağ boyu 1000 metre ise denizi de 9 kilometrelik yaklaşık 4,5-5 millik bir alanı etki ediyor. Haritadan dağ boyunun yüksekliğine bakarak katabatik rüzgarların ne kadar alanda etkili olduğunu görebilirsiniz. Ona göre rotanızı planlayabilirsiniz. Ama şu an için katabatik rüzgarlarla karşılaşmadık. Dün akşam biraz esti. Onun dışında her şey yolunda. Rüzgarı bekliyoruz. Yoksa 200 mil motorla çok zor. Arkamda görmüş olduğunuz gibi 3 tane kamış var. Katamaran geldi girdi dibime. Şimdi aradım. Dedim ne yapıyorsun? Niyetin ne? Diyor aynı rotada gidiyoruz. Ben seni bir saat sonra geçeceğim. Bizim hızımız da benim hızım senden daha hızlı. Dedim kardeş anlamadın herhalde. 3 tane şey çekiyorum. Üstünde gidiyorsun yani benim sahtelerimin. Tamam dedi, ben şimdi biraz sancı alıyorum dedi. Tövbe yarabbi ya. Sabah sabah yemin ediyorum koca denizde, koca denizde. Normal mi yani şimdi bu? Sizce normal mi? İlk balığımız mı acaba? Oh.
Yeni caña, ¿no?
Evet, ilk balığını tutacak mı acaba?
Es pequeño, ¿no?
Ah, yazılı orkinos.
¿Eh?
Yazılı orkinos.
¿Es rojo o qué? Ben istemiyorum. <laughs>
Balığımızın kanı süzülürken Sofya içeride neler yapıyor? Kolay gelsin.
Wow.
Ne var bugün öğlen yemeğinde?
Bugün mercimek salatası.
Mercimek ve salatası.
Salatası, evet.
Evet, domates, avokado. Başka ne var? Havuç.
Havuç, zeytin,
Evet.
domates. Hoppa, gidiyorlar onlar.
<laughs>
Ve
Evet, kapari.
hı.
Öğrendik ismini. Ve kapari. Eline sağlık, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Evet. Öğlen yemeğimiz. Mercimek salatası. Rüzgar kaldı. Yaklaşık yola çıkalı 8,5 saat oldu. 8,5 saatte abartısız 4 ya da 5 defa yelkenleri açtık kapattık. Akdeniz. Akdeniz. Evet, tuttuğumuz balıkları ne yapıyoruz? İlk önce burada tutuyoruz. 1, 2, 3. Burada temizliyoruz. Burada temizliyoruz. Kesinlikle normal tatlı su değmiyor. Sadece deniz suyuyla temizliyoruz. Burada Sofia vakumluyor. 80 ya. Sonra buradan da direkt buzluğa gidiyor. Yani fabrikadan direkt halka. Böylelikle tadında hiçbir değişiklik olmuyor. Yani bir gramını bile ziyan etmiyoruz hayvanın. Doble. Doble.
Ya. Uyuyor musun? Uyudun mu?
Yoruldun mu? Hadi sıra bizde. Bu Sofya'nın balığı. Şöyle nasibimizi aldık bu denize. Biraz çekelim böyle su girsin. Güle güle.
Bir tane yeter bize, değil mi?
Daha bir tanesini temizlemeden Sofya'nın kamışına bir tane daha geldi. Acaba ne bu? Ey maşallah. Bakayım bakayım. Aha, evet evet. Ön kol, arka kol her şey var. Nasıl gelmiyor? Büyük mü acaba? Nasıl geliyor? Geliyor bak. Aynı modeldir. Normalde bunu almayacaktık. Yakala bırak yapacaktık ama solungaçlarından kan akıtıyor. Salsak da yaşamayacak. O yüzden bunu da alıp. Şimdi balık hakkında biraz bilgi vereyim size. Dilim döndüğünce. Aradığımız balık bu. Sofya'nın en sevdiği, benim de en sevdiğim balık bu. Bunun ismi İtalyanlar alla lunga diyor. Yani uzun kanat. Genel ismi albacore. İspanyollar da Bonito del Norte ya da Bonito Blanco diyorlar. Bunu Bonito Blanco demelerinin sebebi bunun eti beyaz. Aynı palamut gibi eti beyaz. O ilk tuttuğumuz balığın eti kırmızı. Sofya yemem de yemem, yemem de yemem diye tutturdu. Öyle deyince biz de iki tane bundan tuttuk. Biraz önce gördüğünüz gibi aslında bir tane tutmak istedik. İkincisini zevk için geri salacaktık. Ama oltayı çıkartırken solungaçları kanadığı için ölecekti, yaşamayacaktı. Şimdi tuttuğumuz zaman şuna çok dikkat ediyoruz. Uzun pense kullanıyoruz. Çünkü bu hayvanlar çok deli. Herhangi bir harekette, yani kısa pense kullanırsan oltayı eline geçirebilir. O yüzden mümkün olduğunca uzaktan müdahale etmek gerekiyor hayvana. Bu bir. İkincisi eldiven kullanıyorum. Bu kesilmez eldiven. Bu yetenek mi diyelim artık, bu özellik uzun yola gittikten sonra geldi. Atlantik'i geçtikten sonra geldi. Çünkü herhangi bir şey olursa, elimi kesersem ya da olta falan girerse en yakın yol şu an bir günlük yol. Ne olur ne olmaz diye önlemimizi ilk önce alıyoruz. Bir de bu hayvanda çok sevdiğim bir şey. Yaradan öyle bir yaratmış ki şu an hayvan biraz sert olduğu için şuradaki şeyi görüyor musunuz? Bu geldiği zaman şak diye oturuyor buraya. Torpido gibi kusursuz, kusursuz bir aerodinamiği oluyor hayvanın.
Nasıl ayırt ediyoruz bunu şeyden? Mavi yüzgeçliden. İki tür. Gözü çok büyük, manda gözü gibidir. Gözü çok büyüktür. Bir de bu kanadı uzundur. Balık tutarken de kamışla da anlayabilirsiniz bunu. Eğer orkinossa, mavi yüzgeçliyse aşağıya gider, derine gitmeye çalışır. Bunların mücadelesi kolaydır. Direkt suyun üstüne çıkar, suyun üstünden poşet gibi çok fazla direnmez bu hayvanlar. Böyle başka eklemek istediğim bir şey?
Çok güzel, çok güzel. Et inanılmaz güzel.
İlk tuttuğumuz zaman balığı biraz arkadan çekiyoruz. Gasmalasından ve kuyruğundan dördüncünden kesiyoruz. Bu dörtten sonrası yenmiyor çünkü burada civa birikmiş oluyor. Karnını da yemiyoruz. Karnında da civa birikmiş oluyor genelde balıkların. Bu Sophie'nin hediyesi. Japonya'dan getirdi. Çeşidi deba. Deba bıçağı. Burası kalındır. Kalından inceye doğru gider. Genelde böyle büyük balıkların kalın kemiğini kesmek içindir bu.
Evet. Bir tane daha geliyor. Görkem burada çalışıyor. Yani ben dedim gerek yok başka. Ama
Gerek yok da unuttuk onu be ya.
Allah Allah. Ben unutmadım.
Hadi çek. Çek tulumbayı.
Bonito.
Bonito. Todo me parece bonito.
Görüşürüz.
Yemeğimizi aldık. Bereket versin. İyon Denizi bereketli geldi. Sular da ısındı biraz. Onun da etkisi var tabi. Onun dışında Sofya ne diyor?
Yemek hazır.
Yemek hazır. Salata da var. Allah! Günaydın. Bugün 24 Mayıs Perşembe. Kefalonya'ya yaklaşık 80 mil yolumuz kaldı. Deniz şahane, rüzgar yok. Motora kuvvet gidiyoruz. Buradan güneş doğuyor. Buradan da ay batıyor. Kamışlar suda. Bakalım bugün kısmetimizde ne var. Selametle.
Yaklaşık 30 saattir yoldayız. 36 milimiz kaldı. Kısmetse 6 saat sonra Kefalonya'ya, Naxos köyüne, marinasına girmiş olacağız. Orada Enzo'nun arkadaşı var. Onun teknesinin hemen arkasına bağlayacağız. Daha doğrusu bordalayacağız. Şimdi artık bayrağı değiştirme vakti. Sondan bir önceki bayrak bu. Bundan sonra kısmetse Türkiye. Yaklaşıyoruz. Ne hissediyorsun? Bunlar ne bunlar?
Ay,
Az kaldı.
az kaldı. Şimdi yemek düşünüyoruz.
<laughs>
<laughs> Yeni yeni yemekler var burada.
Nasıl geçti yolculuk?
Çok iyiydi, rahat. He podido trabajar. Sen?
Güzeldi. Rüzgar çok azdı. Dün balık tuttuk. Güzel balık tuttuk. Tatmin olduk. Ama bugün gelen giden hiçbir şey yok. Nedense. Enzo son 50 milde geliyor dedi. Artık karaya çıkacağız neredeyse. Gelen giden hiçbir şey yok. Neyse ki stoğumuzu yaptık. Çanakkale'ye kadar gelir herhalde onlar bizle. Onun dışında yolda bir şey denk getirirsek adalar arası, ama zannetmiyorum albakor balığı adalar arasında olsun çünkü derin sularda yaşıyor. En az 1000 metrelerde yaşıyor bu hayvan. Yani 1000 metre dipte değil. 1000 metre ama su üstünde yaşıyor. Kısmet.
Sonunda geldik. Enzo'nun arkadaşı Dimitri. Enzo her sene buraya geliyor. Yanaşıyor. 3 ay falan burada kalıyor. Sonra geri dönüyor. Dimitri ile de öyle tanışmışlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir karşılama oldu. Enzo'nun eli kolu her yerde. Bizi Olbia'dan aldı. Olbia'dan buraya gelinceye kadar adım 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 bildiği her şeyi bizle paylaştı. İnanılmaz. Deniz sevmenin nimetleri, denizi sevmenin nimetleri böyle güzel insanlarla da karşılaştırıyor işte. Bakalım daha ne kadar güzel insanlarla karşılaşacağız. Tam 36,5 saat.
Ben çıkıyorum.
Kebap yemeye gidecekmiş. Kalimera. Dün akşam yaklaşık 100 litre mazot koydum. 2200'de gelince bayağı yakmışız. Bunları kıç altında saklıyoruz. İskele kıç altında hepsi. Dizel almaya geldik şimdi. 1.76. Dimitri. Toplam 200 euroluk alacağız.
Ne geliyor acaba?
Biz geldik.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Dizel aldık. Dizeli bulmuşken, suyu bulmuşken.
Kalimera. <laughs> Thank you so much. Os ayudo todo.
O Yunan, ben Türk. O İtalyanca konuşuyor, ben İspanyolca, anlaşıyoruz. Buraya yanaştık. Lixuri. Bu Dimitri'nin teknesi. Burada yazları turizm yapıyor. Turist gezdiriyor. Şuradaki onun suyundan yararlandık. Elektriğe ihtiyacımız yok. İsmi Gloria. Kayınvalidenin ismi. Sofya'nın annesinin ismi. Şimdi bir şeyler yemeye gideceğiz. Mazotları yerleştirdim. Yaklaşık bir saatimi aldı. Tetris gibi yapmak. 150 litre yedek mazotumuz var. Artık Türkiye'ye kadar gider. 200 litre depoda, 150 litrede bidonlarda 350 litre yetmesi lazım. Yetireceğiz artık. Yani rüzgar vardı da biz mi yelken yapmadık arkadaşlar? Ama rüzgar Mayıs ayında bekliyordum. Mayıs ayında rüzgarsız havaları çok bekliyordum. Çünkü biliyorsunuz kılıç avcıları Mayıs ayında avlanıyor. Mesina Boğazı'nda filan Mayıs ayında, Kuzey Ege'de Mayıs ayında. O yüzden rüzgarsız havalar normal. Burası meydanı. Lixouri meydan. Başka da bir şey yok açıkçası. Değil mi? Bu kadar.
Güzel bir yer ama.
Dur bakalım da.
Enso çok seviyor.
<laughs> Daha bu bizim ilk Yunan köyümüz. O yüzden erken yorum yapmayalım. Burası meydanı. Hemen karşıya giden feribotlar. Şimdi Enzo bir yeri tavsiye etti. Orayı bulup oraya oturacağız. Beğendin mi? Ben ikinci rounddayım. İlki tavuktu. Bu da kebap. Tek açık yer burasıydı. Buraya geldik. Yunanlılar öğlenleri çalışmıyor mu acaba? Siesta mı yapıyorlar onlar da İspanyollar, İtalyanlar gibi?
Pardon?
Neden pardon? Yapmıyor musunuz siesta arkadaşım?
Bazen.
Burası çok korunaklı bir körfezin içi diyebiliriz. Şurası sonu körfezin. Şöyle göstereyim. Buradan karşıya giden feribotlar. Biz şuradan geldik şöyle. Just One şurada duruyor. Direği şurada, direği görünen Just Want. Burada da eski bir trandil bakımda.
Βασίλη, και ένα λαμάκι να βρεις 30 με 3. Ακούς;
Ne?
Πιστεύω ότι θα σε βολέψει το.
Kalimera. Şimdi ufak bir alışveriş yapmaya geldik.
En önemli bu.
Ne bu? M&M's mi? Fiyatlar böyle Yunan'da. Yeşil elma 2.70, kırmızı elma 1.70, karpuz. Karpuz taneyle burada herhalde 4.07. Gerçi şurada kiloyla satılanlar da var. Marul 1.06.
Arkadaşlar.
Al. Şimdi birazdan Sofya'nın performansını izleyeceksiniz. Hindi isteyecek 100 gram. Acaba nasıl söyleyecek?
İngilizce.
İngilizce mi?
Başka yok.
Yunanca söyle. Türkçe söyle.
Zor. Çok zor burada.
Türkçe mi zor, Yunanca mı? Türkçe senin ikinci dilin değil mi?
Türkçe yani biraz biliyorum. Yani bu için yapabilirim.
Mesela Türkçe nasıl söylersin bunu?
Hindi 200 gram.
O 200 gram.
Evet.
Harika. Harika. Ne diyordun? Karayipler'de bunların hiçbiri yok değil mi?
He?
Karayipler'de hiçbiri yok bunların.
Yok hiç.
Akdeniz.
Kalimera var bu kadar.
Akdeniz cennet. Akdeniz cennet. Şuradaki bak şeyi göstereyim. Peyniri göstereyim. Beyaz peyniri böyle fıçılarda. Günaydın. Lixuri'den ayrılıyoruz şimdi. Nereye gidiyoruz?
Zakintos.
Zakintos'a gidiyoruz. Oradaki plajdaki batık gemiyi göreceğiz. Tekneyi almadan önce Sofya çok özeniyordu. <laughs> Dedi her yanaştığımızda dedi halatları böyle roda edeceğim dedi. Böyle yapacakmış, güverteye koyacakmış. Şimdi nasıl? <laughs> Öyle mi değil mi?
Evet öyle.
<laughs> Tamam. Yaklaşık 2 saatlik bir yolumuz var. İşte böyle. Düğüm çalışma, hafıza yenileme. Bu tarz şeyler. Şimdi Navagio plajına geldik. Ama gemiden pek fazla bir şey kalmamış. Erimiş gitmiş. Bakalım rüzgardan becerebileceğiz mi çekmeyi?
Geminin hikayesi 2 Ekim 1980 yılında kötü bir havaya yakalanıyor burada. Bir sise, görüş olmayan bir zamana denk geliyor ve olayı burada bitiyor, plajda bitiyor. Rivayete göre Türkiye'den İtalya'ya kaçak tütün götürüyormuş. Ama plajda sonlanmış hikayesi. Plaja giriş yasak çünkü yanlış hatırlamıyorsam birkaç sene önce deprem olduğu zaman yukarıdan heyelan olmuş. O yüzden plajı kapatmışlar. Sadece giriyorsun, demir de attırmıyorlar. Sadece giriyorsun, fotoğraf çektiriyorsun ve gidiyorsun. Bilenler bilir, tekneye drone indirmek biraz zor. Çünkü hem rüzgarın etkisi hem teknenin hareketleri, ufacık bir hareket kötü sonuçlar doğurabilir. Şimdi bize de öyle oldu diyebiliriz. Drone'un tek kolu Küpeşte'deki alüminyuma takıldı. Drone böyle kaldı. Sonra nasıl olduysa helal para herhalde. Kalktı geri gitti. Sonra adam gibi indirdik ama Sofya'dan da o parayı yedik. Görürsünüz. Şimdi adanın doğu tarafına geçiyoruz. Şimdi çok kızdı ya bana. Kendini affettirmek için meyve soyacakmış.
Ben ne yaptın acaba?
Evet. Ben ne yaptım?
Allah Allah, sen bizim drone çak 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 yaptın sen.
Bilerek mi yaptım, isteyerek mi yaptım canım? Allah Allah. Teşekkürler. Hadi soy bakalım iki şeftali de muhabbetimiz artsın arkadaşım.
Şimdi yükseliş.